Bir bozgun havası var tabii, hepimiz gözlüyoruz. Ee, özellikle muhalefette, yani yirmi beş milyon insan e, büyük bir umutla sandığa gitti ve e, olmadı. Bu olmaması ilk kez karşılaştığımız bir şey değil. Yani ben hayatım boyunca kim bilir kaçıncı seçim yenilgisini yaşıyorum. Birçok insan e, birçok seçime umutla girdi, kazanılmadan çıktı ama bu sefer gerçekten birkaç nedenle e, bozgun havası çok daha ağır bastı. Birincisi umutlar çok yükselmişti. Yani yirmi yıllık bir baskı rejiminden sonra nihayet kurtulacağız duygusu çok ağır basıyordu. Ee, ikincisi hakikaten Türkiye'de hiç rastlamadığımız kadar geniş bir ittifakla seçime girildi ve kamuoyu yoklamaları da yanıltıcı oldu. Ee, ve işte işte adaya aday tartışması bitmişti vesaire ee, ve hani oldu bu iş havası çok yaygındı ve umutlar çok yüksek olduğu için hayal kırıklığı da aynı ölçüde yüksek oldu. Tabii bunun bir başka neden artık yirmi yıldan sonra insanların bir, bir altı yıl daha takati gücü kalmamıştı. Onun yarattığı bir bozgun havası da vardı. Dolayısıyla ulusal bir depresyon diyebileceğim bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Hepimizin içinde olduğu. Ee, bir korkum şu ki Altan, bu bir sadece bir seçimin kazanılması değil, bir e, bir seçimin kaybedilmesi değil, bir neredeyse ülkenin kaybedilmesi gibi bir ruh hali yarattı. O kadar büyük bir bozgun havası var ki gerçekten ben buradan bile hissettiğim bir şey. E, herkesin ülkeyi terk etmeye neredeyse niyetlendiği, çıkış yolları aradığı, biraz umudunu kestiği, artık çıkış yolu görmediği bir ortama girdik. Bu tür durumlarda biraz galiba geri çekilip bir genel bakmanın, biraz sakinleşmenin e, ve suçlu aramak yerine hani kendi sorumluluğunu tartmanın zamanı. Ben biraz kendi açımdan bunu yapmaya çalıştım. Yani e, nerede yanlış yapılıyor? Acaba tarihsel perspektifte bu yenilgiler silsilesi nereye oturuyor? Nerede, nasıl baş edilebilir? E, biraz buna bakmaya e, çalıştım. E, bu sadece hani ruhu sakinleştirmek için değil, politik durumu biraz daha iyi analiz edebilmek için de zorunlu bir şey. Çünkü şu son bir ayda hani biraz uzak durmaya çalıştım e, sıcak gündemden. Çünkü sen çok içindesin, sen daha net görüyorsun. Özellikle C H P cephesinde yaşananlar sadece moralleri daha da bozma ötesinde bir şeye yaramıyor. O yüzden de hani bütün bu güncelik politika ve işte senin yüzünden oldu, yanlış adaydı, öyle yapmasaydık, bunlarla girmeseydik dışında bir meselesi var Türkiye'nin. Biraz o meseleyi anlarsak onu çözmeye daha çok odaklanabiliriz diye düşündüm ve biraz açıkçası ona vakit harcadım.